Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu sömürgeci, sömürülen bir toplum belini doğrultması üzerinde en azından yüzyıllar geçmesi lazım. Araplardan örnek vereyim. Araplar dünyaya da şu anda İslam medeniyetinin oluşması ve yayılmasında çok önemli bir rol oynadılar. Çok savaşçı bir topluluktur. Ama bir kere sömürülmeye görsün, bir daha belini doğrultamaz. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Arap ve İslam dünyasının, hatta daha doğrusu Arap dünyasının doğal tek ve en büyük lideri, tek lideri veya tek büyük lideri olduğunu iddia eden Mısır'dan söz açmak istiyorum. Siyonist terör örgütü İsrail, Gazze'de iki yıldır yaklaşık soykırım yapıyor. Yüz binlerce insanı katlettiler. Siz bakmayın elli bin falan olduğuna. O binalar daha çıksın, onların altında yüz binlerce ceset var. Yüz binlerce Filistinliyi şehit ettiler. Peki Mısır ne yaptı? Komşu ülke. Aşağıda Refah kapısında Mısır var. Kapıları kilitledi. Yardımları için bile kapıları kapattı. Yardımlar artık zorla gidiyor. Ve çok açık net söyleyeyim. Türkiye'nin baskısı olmasa e, Mısır Refah kapısını böyle bir santim bile açmaz. Neden açmaz? Çünkü Abdülfettah Sisi her ne kadar Mısırlıysa bizde de Mısır e, Türk var. Türk görünümlü. Türk, Türk. Ama hepsi Batı'nın köpekliğini yapıyorlar. Batı emperyalizmin ülkemizdeki temsilcileri, mümessilleri. Abdülfettah El-Sisi ise Siyonizmin, Siyonist İsrail'in ve küreselcilerin Mısır'daki genel valisidir. Gazze'den Mısır'a tedavi olmak için, o yaraları götürebilmek için insan başına beş bin dolar alıyor Mısır hükümeti. Bunu biliyor musunuz? Bir tane Gazze'linin Mısır çocuğun, kadının sığınmasına izin vermedi. Ama bu on ikilik İsrail-İran tiyatrosunda ne oldu? İşte söyledim, Yahudiler, İsrail'deki Yahudiler çok korkak. Çok çok korkak. İnanılmaz korkak. Yaşadım. Doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine kadar her tarafını yaşadım uzun süre, biliyorum. Dünyanın en korkak toplumu nerede derseler, deseler ben hemen Tel Aviv gösteririm. Ve Mısır sınırına yakın olanlar can korkusu kolay değil. Yani ben olsam baba olarak çoluk çocuğumun can güvenliği için kaçarım. Veya en azından onları güvenli bir yere bırakırım, kaçarım derken ailemi götürürüm. Gelirim cephede savaşırım. Ama İsrailler öyle değil. Kaçıyorlar arkalarına bakmadan bir daha geri dönmemek üzere. Veya ortalık sakinleşinceye kadar. Garanti sakinleşe değil. Ortalık toz duman, süt limanı olana kadar, o toz duman, süt limanı olana kadar başlarını saklandıkları o yeraltı mağaralarından çıkarmaz.
İsrail'in e, bu Mısır sınırına yakındaki kasabalar, kibutslar, e, o Kerem Şalom var, Zikim Karya var, e, Aşkelon'un kasabaları var. Arkadaşlar bunlar bir topuk yapıyorlar, on binlercesi Mısır sınırına. Ha babam de baba Mısır sınırına. Mısır ne yapıyor? İsrail Gazze'de soykırımına başlayınca Mısır sınıra asker sayısını, polis sayısını, sınır muhafaza sayısını dört beş, en az üç kat arttırdı, beş kat arttırdı diyenler de var. Ben o kadar olacağını sanmıyorum çünkü Filistinler Mısırlara asla kurşun sıkmazlar. Kendi kardeşleri. üç kat diye düşünüyorum. üç kat asker, sınır muhafaza ve polis yığdı. Şimdi İsrailler bu on iki günlük tiyatroda kaçtıklarında ne yaptı Mısır? Kapıları ardına kadar açtı. Vizesiz vizesiz hepsini aldı ve Mısır'ın en güzel yerlerine yerleştirdi ve ağırlıklı İskenderiye, Aleksandros'a yerleştirdi. Mısır'ın tatil ve turistik belgelerine, beldelerine yerleştirdi, biliyor musunuz? Ve Yahudi sığınmacıların veya Siyonist sığınmacıların olduğu yerlerdeki o askeri ve polisiye güvenlik gücünü iki iki buçuk kat arttırdı. Gece gündüz yedi yirmi dört oralarda sokaklarda polis ve asker resmi ve sivil üniformalı olmak üzere e, resmi üniformalı ve sivil e, olmak üzere iki gruba ayırmış. yedi yirmi dört çok yoğun bir asker ve polis yaymış etrafa bu Siyonist e, sığınmacıların can güvenliğini sağlamak için. Bakın bunlar içerisinde diplomatlar var. E, uluslararası kurumlarda çalışan personeller var. Ve bunlar daha önce uçakla e, şeye gidiyorlardı. Şimdi uçak falan kapanınca hava sahası İsrail'in karayoluyla ha babam de babam Mısır'a gidiyorlar. Mısır'dan Avrupa'ya gitmek isteyenlere de Şarm, Şarm el Şeyh var hocam arkadaşlar. Şarm el Şeyh'ten e, Şeyh'e giden bir güvenlik koridoru oluşturmuş. İnanılmaz sıkı korunan bir güvenlik koridoru. Ve Yahudiler o koridordan geçip Şarm el Şeyh'teki havalandan biniyorlar, batıya göç ediyorlar. Ama geride on binlercesi Güney Sina'da kalıyor. Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Mısır Gazze'de soykırım yapılırken dışarıdan gelen yardım yardımları, yani bu yardım ekmek, yani yiyecek, içecek, hijyen malzemesi ve tıbbi malzeme. Bunların hiçbirisinin geçişine izin vermiyor. Ta ki Türkiye Neyse söylemeyeyim. Türkiye'nin baskısına kadar. Eğer Mısır izin vermeseydi Türkiye farklı bir şekilde Mısır topraklarından Gazze'ye girecekti. Buna emin olun. Bu devlet çok şey, hiçbir şey paylaşmıyor. Keşke bunları paylaşsa kamuoyuyla. Biz öğreniyoruz, aylar sonra iş işten geçiyor. Yani İsrail'in vatandaşlarının Mısır'da daha rahat yaşaması için inanılmaz imkanlar sunmuş. Ne diyeyim? Hırsız içeriden. Gazze'ye asker göndersin Mehmetçik diyorsunuz da kime gönderecek? Nasıl gidecek? Ürdün dediğin şey İran füzelerine İsrail'den daha çok saldıran Ürdün olmadı mı? Mısır dediğin başındaki ve ordusunun yüzde doksanı, belki çok büyük rakam yüzde seksen seksen beşi tamamen İsrail hesabına çalışan insanlardan söylüyorum. Üst düzey rütbelilerden söylüyorum. Aşağıdaki subaylar, hele genç subaylar çok sağlamlar. Milletçiler. Yemin ediyorum, vallahi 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 Ebu Cehil bile bu Mısır yöneticilerinden daha şerefli, daha onurlu. Adamda en azından Arapçılık kanı var. Bu rezil de o da yok. Yani şimdi Mısır'a, Filistin'e müdahale edelim de nasıl edeceksin? Sadece Siyonist İsrail değil. Hadi diyelim Allah korusun Türk askerinin tüfeğinin namlusundan bir kurşun çıktı, Mısırlı bir askerin kalbine girdi. Kardeş kardeşi burada olacak. Fiili öyle ama nasıl yansıtacaklar? Türkler Mısırlıları katletmeye başladı. Çünkü küresel medya, onların medya araçları Siyonistlerin elinde. Ürdün. Vallahi billahi Ürdün'e, kraliyet ailesine bağlı o üst düzey generaller var ya, Ürdün'ün askeri öyle bir üzerimize salarlar ki İsrailler zaten karşılaşmaktan imtina ederler. Şu İhlas bir Fatiha okuyup Türk askerinin resmini görmek ister. Ben onu da çok iyi tanıyorum. Türk ordusuna en büyük saldırıyı açıktan Ürdün, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri yapacaktır. Bunu yazın bir yere. Hain içeride, hırsız içeride, ağaç içeriden çürümüş. Ama size de şu taahhütte bulunurum. İki sene sonra, çok yakın zamanda, üç sene sonra, çok yakın zamanda Kudüs'ün işgalden kurtulacağını, kurtarılacağını hepimiz şahit olacağız. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.